Sayın Supercell, oyuncuların dedikleri daha önemliymiş değil mi? Gittin boyu nasıl uzattın? Oğlum yani başardınız. Benden başarmak diye bir şey yok yani. Buna bütün oyuncular tepki gösterdi. Bizim videomuzdan sonra bütün oyuncular Melodie basık Tofaş'ı boyunu uzatın dedi. Ve şu an Melody'nin boyu uzun. Oyuna güncellemeye getirmeyi başardınız. Yani bunu bir tek biz başarmadık. Bunu dünyadaki bütün Brawl Stars kanalları, Türkiye'den bir ben yardım ettim sanırım. Çünkü MakeMelodieTallAgain başlığıyla ben de video attım. Ondan sonra Melody'nin boyunu uzattılar. Bugün güncelleme geldi. Bunu başaran Türk izleyiciler benim kanaldan çıktı. Yani bu çok güzel bir şey oldu. Melody'nin boyunu başardık, uzattık. Yani bu da demektir ki Brawl Stars bizim istemediğimiz bir şeyi getirirse hashtag başlatıyoruz arkadaşlar. O benim videolardaki gibi. Çünkü ben videolarımda hashtag kampanyası başlatmıştım ve bütün yorumlarda sizlerden Melody'nin boyunu uzatını İngilizce yazdırmıştım. Yani bir tane hashtag kampanyası olunca Frank de bunu bildiği için Brawl Stars'ın kurucusu Frank gitmiş Melody'nin kampanyasını, yani boyunu uzatmış. Yani bizim yaptığımız video başarılı oldu. Bunu başardık arkadaşlar. Süper Network Pro'ya girdim. Hızlı hızlı güncelleme haberlerini vermeyeceğim. Zaten vermişlerdir diğer YouTuber'lar ama ben size Melody'nin boyunu uzattığımız yeri göstereceğim. Buraları hızlı hızlı geçeceğiz. Yani başladık arkadaşlar. Ama buna like istiyorum. Gerçekten like istiyorum çünkü biz başardık bunu. Biz başardık. Ciddi söylüyorum, biz başardık. Aşağıya bakarsanız aşağıda şeyler var. Nerfler, bufflar filan var. Zaten biliyorsunuz Buster'ın çok fazla canı vardı filan. Bunların hepsini görüyorsunuz. H P nerf, can, can nerf'i demek. Damage nerf, hasar nerf'i demek. Buradan anlayabilirsiniz. Aynı zamanda anlayamadığınız bir şeyler de şurada var. Heal reduction diyor. Yani Crow'un canı artık yüzde kırk değil yüzde altmış daha hızlı dolacak tarzı bir şey sanırım. Aynı zamanda Meg'in hızını arttırmışlar. Aynı zamanda Bonnie'ye küçük bir rework gelmiş. Artık ultinizden sonra geri şeyinize dönebiliyorsunuz. Bu lazımdı Bonnie'ye çünkü Bonnie oynanmıyordu. Onu da söylemiştik videolarımızda. Aynı zamanda hiper şarjla alakalı bazı şeyler var. Hiper şarjın güçlenme hızı düşürülmüş. Bunları anlarsınız zaten. Ben bunları hiçbirini Türkçe'ye çevirmeyeceğim. Ama önemli olan şey ne biliyor musunuz? Önemli olan şey işte tatlı karakter. Tatlışa bak. Yani bunun yaşı inşallah büyüktür. Ben kendimi kötü hissetmem. Başka bir tane YouTuber var. Onun gibi olmak istemiyorum. Burada şey diyor arkadaşlar, bakın. Melody'nin yaşı yani tatlı bir tatlı yani evet evet neyse her neyse Melody'nin, dur hemen oyuna gireceğim. Oyuna şu an güncelleme gelmiş olabilir. Oyuna güncelleme mi istiyor olabilir. Melody'nin boyunu uzattılar mı şu an, ona bakacağım. Melody'nin boyu uzun mu şu an? Melody'nin boyu uzun mu? Brawl Stars bir şey. Aha uzun. Uzuyor uzuyor. Şu an boyu uzuyor. Şu an boyunu uzattılar. Bak gördün mü? Downloading content diyor. Şu an boyunu uzattılar. Oyuna girdim. Bana Volcano Brawl Pass Plus hediye etmiş. Kabul ettim. Bir tane Brawl Pass Plus geldi Volcano'dan. Ve Volcano şu an video çıktın. Kendin ne yaptın bilmiyorum. Bana Brawl Pass Plus hediye etmişsin ama bir duyum aldım Volcano'dan. Brawl Pass Plus'ı geri iade edecekmiş. <laughs> Öyle komik bir şey olabilir. Ama yine de kabul edeceğim. Geri iade ederse de etsin. Çünkü komik olur. Hem, hem Volcano'nun kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Volcano böyle herkese şey hediye ediyor. E, bir şeyler hediye ediyor. Buradan Melody'nin boyuna bakalım. Melody'nin boyu uzamış mı? Uzamış mı? Şu an uzun mu bu karakterin boyu? Me- merak ediyorum. Şu an uzun gözüküyor. Başardık. Başardık. Şu an Melody'nin boyu uzun gözüküyor. Başardık arkadaşlar. Şu an uzun gözüküyor bu karakter. Önceden bu basık tofaş gibiydi çünkü. Brawl Stars da YouTube kanalından güncelleme şeylerini paylaşmış zaten. Bak burada bir şeyleri paylaşmış. O fotoğrafta gördüğünüz şeyleri ben fotoğraf olarak gösterdim.
Buradaki fixes kısmında bakın Melody tekrardan uzun diyor. Aynı zamanda bug varmış bir tane. Aksesuar seçme bug'u ve bedavadan yükselen karakterler için Ranked'da onlar düzeltilmiş. Aynı zamanda Penny'nin ikinci şeyi aynı şeye giderken bir tanesi farklı şeyleri falan onları düzeltmişler. Farklı şeylere vuruyormuş. Sonra Lumi'nin normal saldırısı artık takılmayacakmış. Yani hızlı hızlı saldırı modu vardı oyunda. Quick fire modu vardı, orada takılmayacakmış. Ama bana ne diğerlerinden? Allah aşkına diğerlerinden bana ne? Şunun boyunu yükselttik ya. Şunun boyunu yükselttikten sonra bana ne diğerlerinden? Gerçekten bana ne? Aynı zamanda Android cihazlarda küçük karakterlerin bazı şeyleri varmış. Squeaky'nin, Nita'nın, Eevee'nin. Eğer cihazınız gerçekten de tost makinesi gibiyse onları da düzeltmişler. Yani ama hiçbir umurunuzda mı? Gerçekten hiçbir umurunuzda Melody'nin boyunu uzattınız. Oğlum siz yaptınız bunu. Bak siz. Gerçekten o, o video yorum atan bin tane kişiden yorum gelmiştir. Yani onu siz başardınız. Bu videoda başardık yorumu da atabilirsiniz. Bunu başaran sizsiniz. Burada da şey yazıyor. Melody'nin eski halinden yeni halini koymuş. Çok süper oldu <laughs> gerçekten. Gerçekten adamlar da şöyle bir şey paylaştı. Şöyle bir tane video paylaştı biliyor musunuz? Brawl Stars'ın paylaştığı bir tane video var. Oğlum başardık. <laughs> Gerçekten hani çok ilginç bir şey oldu gerçekten. Adamlar Melody'yle ilgili şöyle bir tane video paylaştı. Uzun kraliçe yeniden döndü. Artık Melody'nin boyuyla ilgili şeyleri yeniden eski haline getiriyoruz. <laughs> Birisi şey yazmış. <laughs> Ben bunu Türkçe'ye çeviremem ama bak burada şey diyor, Melody'nin şeylerini e, neyse yani estetik ameliyat ama başka bir yerine yapabilirler. <laughs> Bak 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 Mele <laughs> Melodi'ye bak. Bak onu onu da başardık. Onu da başardık. Yani güzel oldu ya. Ben gerçekten beklemiyordum ya. Hani insanlar gerçekten de anlamamış. Melodi'ye başka bir buff da gelebilir arkadaşlar yakın zamanda. Gelmeyecek abi tabii. Tabii ya, ya, yanlış söylüyorum. Ama öyle bir şey gelirse komik olur. Gerçekten oyuncuları dinleyerek Melody'nin de bir yerlerinde büyütürlerse gerçekten komik olur. Onu Türkçe'ye çeviremem. Gerçekten çok başım belaya girer. Birisi bir şey paylaşmış. Melody halen eski boyunda değil. Şimdiki model onun farklı bir modeli diyor. Eski modeli kadar uzun değil mi? Gerçekten mi? Bizi kandırdılar mı? Bence bu yalan. Bence bu yalan. Ben bunun yalan olduğuna inanıyorum. Yani bizi kandırmış olamazlar ama gerçekten mi? Yani gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Evet bu gerçekmiş. Ee, kendileri tamamen e, uzun uzatılmamış. Kendisi tamamen uzatılmamış. Melody'nin boyunu uzatmışlar ama tam uzatmamışlar. Gerçekten şu an bunu buraya kadar izleyen varsa Melody'nin boyu uzamış ama tam uzamamış. Yani bir, bir, bir sıkıntılar olmuş. Aynı zamanda eski Melody'nin şurasında kalp şeyi varmış. Yeni Melody'nin orasında yani kravat gibi bir şey var. Buradan da eyvah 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 eyvah. Yani Melody'yi uzatmışlar ama eskisi gibi uzamamış. Hani güzel kardeşim şu karakteri eskisi gibi uzatsanız da gerçekten hani güncelleme haberleri vermişsin. O kadar karaktere damage, nerf, şarj, hiper şarj, süper ulti şeyi getirmişsin. Şu karakterin bizi kandırmış adamlar lan. Ben bile yeni fark ettim şu an. Arkadaşlar şu an Melody'nin boyu eskisi gibi değil. Bu videonun altında Melody'nin boyunu tam uzatın. Melody'nin boyunu tam uzatın yazın. Melody'nin boyunu tam uzatsınlar. Tamam mı? Böyle olmasın bu. Melody'nin boyu tam uzun olacak. Hatta önceden Melody ile Frank'in aynı boyda olduğunu söyleyen bir tane yorum gördüm. Şu an Melody ile Frank büyük ihtimalle aynı boyda değil. Hemen Frank'e de bakalım. Şuradan yukarıya çıkalım. Frank burada duruyor. Hatta ben bunun kostümsüzünü alayım, böyle daha net anlarız. Yani şeyle beraber mi? Kılıcıyla beraber mi? Yani şu tokmayla beraber mi bilmiyorum ama Melody'yi tam olarak uzatamamışlar. Bu, bu gerçekten ilginç. Ben Melody'yi tam olarak uzun bir şey bekliyordum. Artık Melody tam olarak uzun bir şey değil. Gerçekten çok ilginç ya. Hani Şu bizi kandırmış herifler lan. Ben beklemiyordum. Brawl Stars beni izliyorsan bak bunu bütün izleyicilerden bekliyorum. Melodie'nin boyunu tam uzatın. Make Melody tall again totally. Tamam mı? Make Melody tall again totally yazmanızı istiyorum. Ben zaten sabitlenmiş olarak koyacağım onu. Oradaki şeyi yazarsanız belki daha da ilginç şey alırlar. Yani anlarlar bizden bunu. Melody'nin boyu tam uzamamış. Gerçekten de tam uzamamış. Evet, başkaları da bir şeyler diyor ama burada da bir şeyler diyor. Anlamadım. Eyvah, başka bir şeyi daha şekli büyüteceklermiş diyor. Başka bir şeyin daha şeyi büyüyecekmiş arkadaşlar. Bu da demiş ki oyun artık sekizden artı on üç alacaklar falan diyor. Yani bir şeyin daha boyu büyüyecekmiş Melody'yle alakalı. Melody'yle alakalı neyin boyu büyüyebilir bilmiyorum ama şunu bir şuradaki hatayı bir düzeltsinler. Çünkü Melody böyle uzun değildi. Melody'nin farklı bir hali vardı. O başka nereye büyütecekler bilmiyorum. Bu tehlikeli olabilir gerçekten. Arkadaşlar bir de ben gittim hemen şu haberi gördükten sonra buraya gittim. Topluluğu da attım. Ee, benim sayfanın topluluk kanalında var, yani topluluk kısmında var. Benim kanalın topluluk sayfasında var. Brawl Stars bizi kandırmış. Melody'nin boyu uzamış ancak halen uzun değil. Make Melody tall again. Totally. Totally. Tamamen uzatsınlar. Bak şurada fotoğrafını da attım. Eğer bu videoyu tamamen özet geçmek isteyen varsa topluluğu görüp de anlayabilir bunu. Hani buraya bir yorum desteği bekliyorum. Yorumlardaki videonun yorumlarına da yorum desteği bekliyorum. Ortadaki hali şimdiki kadar yani kalp atıyorum bunlara. Melody gariban bak Make Melody tall again totally. Hepsine kalp atıyorum. Kozmik T V M sen ab abart abart abarttık biz. Kısa kalsın. Hayır, kısa kalmasın. Uzatın bu karakteri. Yani bu, bu olması gereken bir şey. Bunun yorumlarına da gelebilirsiniz. Videonun yorumlarına da atabilirsiniz. Neredeyse yani yani şunu uzatın. Yap, bir şey yapıyorlarsa tam yapsınlar. Ben bunu istiyorum. Hani madem bir şey yapıyorsun, insanlara söylüyorsun, bunu tam yap kanka. Bu nedir ya? Hani her neyse, şu an içinizdeki o kuvveti hissedebiliyor musunuz? İçinizdeki herkesin o kuvveti hissetmesi lazım. Siz izleyicisiniz. Aynı zamanda Brawl Stars'ın oyuncususunuz. Brawl Stars sizler sayesinde para kazanıyor. Biraz önce bana hediye atan Volcano sayesinde para kazanıyor. Ve Volcano gibi oyuncular tarafından para kazandığı için yani aslında Brawl Stars sizleri dinlemek zorunda. Melody'nin boyunu uzatmışlar ama tam uzamamış. Aynı zamanda başka bir yerinde <laughs> neyi büyütecekler bilmiyorum. Neyse, güzel bir videoydu. Ben ben gerçekten şu an gurur duydum sizlerle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni videoda ve bay bay.